Kocaeli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen Kültür ve Turizm Söyleşilerinin bugünkü konuğu Aşık Erol ERGANİ. Ozanım, daha önce konuk geldiniz ve çok beğenildi program. Tekrar istek oldu. Dediler ki söyleşiyi kısa tutun, aşığımızı daha fazla dinleyelim. Bugünkü programımızı daha çok sazla sözle gerçekleştirelim.
Hoş bulduk, sağ olun Ezgi Hanım. Önceki programda bir divan örneği verememiştim daha doğrusu. Aşıklık geleneğinde, göreneğinde divan anahtardır. Önce ozan, aşık divan söyler, divanla açılış yapar. Ondan sonra da gerisi artık zamana bağlı tabii. Bir divan örneği vermek istiyorum. Bugünkü programda divanla açılış yapayım.
Buyurun.
Ben bu aşkın ocağına su septim, suda yandım. Bu sevda öyle bir sevda, şavkından o da yandım. Uzattım iki elimi, aniden geri çektim. Dayanmadı parmaklarım, bir damla suda yandı. Yandı, yandı, yandı. Ferhat'ı külün köldürdü, şirin geldi yasına. Emrah türküler söyledi Selvi'nin baltasına. Kerem yandı küle döndü Aslı'nın sevdasına. Gözler Aslı'yı aradı, dediler o da yandı. Kerem yandı küle döndü Aslı'nın sevdasına. Gözler Aslı'yı aradı, dediler o da yandı, yandı, yandı. Erganiyim inanmadan hakkı bulmak mümkün mü? Bu sevdaya düşmeyince menzil almak mümkün mü?
Kükredi yerinden söktü, engel olmak mümkün mü? Çağlayan gözyaşlarıma ben tuttum, suda yandı, yandı. Çağladı, coştu yerinden, engel olmak mümkün mü? Çağlayan gözyaşlarıma ben tuttum, suda yandı, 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 yandı.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Geçen programda söyleşi yaptık.
Sağ olun.
İzleyicilerimiz istedi ki Erol Ergani'yi daha fazla dinleyelim bugün. Yine de sormak istiyorum ama sazla sözle mi anlatırsınız? Bu Kocaeli'nde aşıkların buluştuğu bir mekan var mıdır?
Kocaeli'nde aşıklar, birçok şairler ve Aşıklar Derneği var. Ama ben şahsım Kocaeli'nde ilk Aşıklar, Kocaeli Halk Ozanlar Kültür ve Yaşatma Derneği'ni kurdum. Hala derneğin başkanlığını yürütüyorum ve çok çeşitli etkinlikler, programlarımız oluyor. Derneklerde kültürel programlar oluyor tabii. Sanatı, şairliği, bu kültürü icra ediyor arkadaşlarımız. Diğer derneklerimiz de var tabii ama neticede sözün kısası kültürümüzü devam ettiren derneklerimiz, aşıklarımız çok var.
İzleyicilerimize kulak veriyoruz ve hemen sözü, sazı size bırakıyoruz.
Evet, ben burada bir değişik türkü okumak istiyorum. Şunu okuyayım, aklıma geldi. Ana türküsü okuyayım diyorum bir.
Buyurun.
Ana türküm, benim okuyacağım bu türküm çok eski bir türkü. Ezgi Hanım. Hatta Allah rahmet eylesin İbrahim Erkal okumuştu. Ama İbrahim Erkal o zaman halk müziği okuyordu.
Evet.
Kaset yapmıştı. O zaman bu türkümü okumuştu. 81 yılları Erzurum Radyosu'nda çok çıkan bir türkümdü. Çünkü ana ayrı bir şey.
Evet.
Anası sağ olanlar anasının kıymetini bilsinler. Bakalım ne diyordum. Hakkın helal ile anayı, gurbet il göründü Bana. Bayramdan bayrama kına, yaktıkça hatırla beni. Bayramdan bayrama kına, anam anam. Yaktıkça hatırla beni. Anam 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 anam. Anam anam garip anam. Ah dünya iki kapı baca, gün geçtikçe eder koca. Kuzu güttüğüm yamaca, çıktıkça hatırla beni. Kuzu yaydığım yamaca, anam anam. Çıktıkça hatırla beni. Erol Ergani'yim darda, gurbet ilde bir kenarda. Ölürsem resmim duvarda, baktıkça hatırla beni. Ölürsem resmim duvarda, anam anam. Baktıkça hatırla beni. Anam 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 anam. Anam anam garip anam. Evet, tabii.
Hüzünlendirdiniz bizi. Yine aşıkların duygusu saza, söze düştü. Biz de hüzünlendik.
Bu türküyü söylediğimiz zaman çoğu bayanlar, kadınlarımız ağlar. Çünkü kadın ayrı bir şey. Kadının yüreği ayrı bir şeydir.
Gerçekten. Evet.
Çok duygusaldır kadın.
Evet.
Ana olmak da ayrı bir şey yani. Evet.
Var olun. Erol Bey, çok güzel bir meslek icra ediyorsunuz. Sanat, meslek, aşıklık başlı başına bir kültür.
Bu kültürü siz bir ustadan el aldınız. Geçen programda da bize biraz bahsettiniz. Hani birebir ustadan değil ama kendinizden küçüklerden, yaşça küçüklerden bile ustalık alınabilir, öğrenilebilir, hep bir öğrenme diye. Peki günümüzde gençleri nasıl görüyorsunuz? El verme nasıl olur? Aşıklık geleneğini onlara aktarma nasıl olur? Ne gibi sıkıntılar var? Biraz sizden dinleyebilir miyiz son durumu?
Bana bir üniversite öğrencisi bir soru sordu. Beni dinlemiş, hoşuna gitmiş. Dedi ki hocam bu gecede söyleyecek misin burada? Söyleyeceğim dedim. Dedi ki söylersen bir isteğim var, onu söyler misin? Buyur dedim. Dedim herhalde ki aşıklardan isteyecek. Dedi ki Tarkan'dan uzun ince bir yoldayım şarkısını söyler misin bana? Deyince ben de tabii kızdım, sinirlendim ama belli ettirmedim. Dedim ki yeğenim inşallah çıkarsam sana Tarkan'dan uzun ince yoldayım türküsünü, şarkısını değil de Aşık Veysel'den Kıl Oldum Abi türküsünü söyleyeceğim dedim.
Neyse. <laughs> İroni de.
Şimdi gençlerimiz tabii ki pazara neyi sergilersen o satılır. Gençlerimiz var, öğrenmek isteyenler var ama eskisi kadar değil. Eskisi gibi değil. Şimdi bunun arkasından bir gençlerimize, madem ondan söyledik, bahsettik, geçmişte bir aşığımızın bir türküsünü söyleyeceğim. Efendim, atın evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne demiş. Yıllar önce, savaş zamanında. Nihani Baba'nın. Karadağ'dan düşman topu patlıyor, asker ilerlemiş Kars'ını atlıyor. Mazmano fırsından iki çatlıyor, atın evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Atın kardeşlerim atın yurdu alalım, yaralı millete ilaç saralım. Moskov'un köküne kılıç alalım, vurun evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Atın evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne.
Atın kardeşlerim atın, durmadan atın, Ermeninin sonu gelsin büsbütün. Leçenlik Tiflis'e kaçıyor tutun, tutun aslanlarım Allah aşkına. Şehit olanımız cennet köşküne, vurun evlatlarım Allah aşkına. Şehit olanımız cennet köşküne.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Ozanımız bizi duygulandırdı. Biz biraz da mutlu olmak isteriz. Hüznü bırakmak isteriz. İzleyenlerimizi şöyle farklı bir duygu yaşatacak ne söylersiniz bize?
Bir halayımsı bir türkü okuyayım. Böyle onu okuyayım.
Buyurun.
Keşke o günler olaydı. Biraz daha değiştirelim işi, değil mi?
Evet, buyurun.
Gün geçtikçe arıyorum, keşke o günler olaydı. Her gün hayal kuruyorum, keşke o günler olaydı. Olaydı yar yar, olaydı yar, keşke o günler olaydı. Yazın yaylaya çıkardık, gurbet yoluna bakardık. Taşlardan kına yakardık, keşke o günler olaydı. Olaydı yar yar, olaydı yar yar, keşke o günler olaydı.
Ergani göz yaşım aktı, kimler bu ocağı yaktı? Gelir azdı, huzur çoktu, keşke o günler olaydı. Olaydı yar yar, olaydı yar yar, keşke o günler olaydı.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Umut hep var diyelim. Keşke o günler olaydı deyince değil mi?
Evet.
Umut geliyor akla. Çok sağ olun. Ozanım, sizin sazınıza, sözünüze doyum olmuyor. Lakin programımızın sonuna yaklaştık. Kapanışı yine sizin sözünüzle yapalım. Bize eski bir türkü söyleseniz istesek.
Ezgi Hanım, bütün izleyen dostlarımıza saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah memnun edebildik. Son türküm ne olsun? Eski bir türkü okuyalım.
Evet.
Herkesin bildiği türküyü okuyayım. Bakalım neydi? Bu tepe pullu tepe neni de yarim neni, su gelir sere serpe eskiden yarim hani, su gelir sere serpe eskiden yarim hani. Dediler yar geliyor neni de yarim neni, seyirttim seve seve eskiden yarim hani, seyirttim seve seve eskiden yarim hani. Altındır alay değil neni de yarim neni, gümüştür kalay değil eskiden yarim hani. Gümüştür kalay değil eskiden yarim hani. Kınamayın ahbaplar neni de yarim neni, sevdadır kolay değil eskiden yarim hani. Sevdadır kolay değil eskiden yarim hani.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Kocaeli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen Kültür Turizm Söyleşilerinin bugünkü konuğu Aşık Erol Ergani'ydi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda farklı konu ve farklı konuklarla görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.